Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.
Yüreğimizde Peygamber Efendimizin ahlakıyla, Hazreti Ömer'in adaletiyle, Hazreti Ali'nin de gücüyle bu yola çıktık. Yine söylüyorum, benim arkamda hiçbir ilçe belediyesi ya da büyükşehir belediyesi yok. Ben kendi rızkımla, Allah'ın verdiği güçle ben bu yola çıktım. Ben ilk önce duanıza, bunu samimiyet olarak, siyasetçi bir kardeşiniz olarak değil, duanıza, sonra da oylarınıza talibim. Bu pazar günü bize bu güzel gününüzü ayırdığınız için hepinize başkanım adına teşekkür ediyorum.
Güneş gibi parlamaya geldik. Kınalı ellerle kilimler dokuyup yurdu ilmek ilmek örmeye geldik. Lokman Hekim gibi yaralar sarmaya, tüm dertlere derman bulmaya geldik.
Uzat çıkalım yola, yüzünü dön güneşe, bak iyiler var. Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.